Bay Patates'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar Murder Mystery iki oynuyoruz. Murder Mystery iki kaçıncı serimiz ama farklı farklı bir fazla farklı <laughs> arkadaşlar konuşamadım. Neyse önemli değil. Arkadaşlar fazla bir bilgim yok kaçıncı seri olduğundan. Ee, bugün yanımda takipçilerim var yine. Ee, tatlı tatlı, taze taze. Ee, eski bir abi hatırladınız. Katil sandım bir an. Vallahi korktum arkadaşlar. Aybüke var arkadaşlar bugün yanımda. Hüzeyfe, Kral Eserte, Bura Baba Kes, Delinop. Delinop bayağı duruyordu arkadaşlar. O da geldi aramıza artık yeniden. Ee, Aybüke, işte Hüzeyfe, Kral Eserte, Adem, Bura Baba Kes, Delinop, Rüzgar Aga. Hepsini okuyayım da okumadığım kalmasın. Gus, Guykot, Erdem var. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, şu tabağı bir kapatayım artık. Da Delinop vallahi bence katile benziyor arkadaşlar. Takip edip ayıp duruyor. Arkadaşlar bu arada mikrofonda sorun olursa ya da böyle yankılanma gibi bir ses olursa onlardan dolayı kusura bakmayın. İleride yakında güzel bir mikrofon almayı düşünüyorum. Ee, sadece beklemede kalın arkadaşlar. Daha iyi videolar ve daha iyi sesli videolar gelecek. Burada birisi ölmüş. Ee, Allah Hüzeyfe katil. Arkadaşlar Hüzeyfe kesti biçti vallahi bizi. Neyse o diğer oyunumuzun başlamasını bekleyelim. Evet arkadaşlar bütün herkes toplandı. Şu anda oyunumuzun başlamasını böyle donuk bir şekilde bekliyoruz. Evet. Hüzeyfe herkesi biçti. Ha, evet arkadaşlar Hüzeyfe. Allah Aybüke'nin kafası yerde. Aybüke'nin kafası yerde. Arkadaşlar oyunumuzun başlamasını bekleyelim. Ben size videoyu başlayacağım. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar şerif olduk. Çok iyi. Çok iyi. Tamam şerif olduk şimdi. Ee, bizim ilk işimiz ee, şu anda katili bulup katili bir güzelce silahla vurmak arkadaşlar. Şimdi şurada bayağı bir kalabalık var. Allah, Adem'in gelişe bakar mısınız ya? Şunu bir çekeyim de ben ilk önce bir. Şunu bir çekeyim arkadaşlar. İçten oynamam gerekiyor. İçten çünkü çok rahat. Lan oğlum kovalamayın lan. Bak şüpheleniyorum sizden. Birinizi vuracağım. Poku pokuna gitmeyin lobiye bak. Ben de giderim, siz de gidersiniz. Şimdi buradaki katil kim? Katil kim? Oyunun adı üstünde katil kim? Oha, herkes benim yanıma toplandı. Beni öldürürseniz hepinize küserim arkadaşlar. <laughs> Bir dakika, katili bulamıyorum ki şu anda. O kadar kalabalığın içinde katil kim? <laughs> Her zamanki ee, şey Allah. Lan bir dakika, burada bak yerde. Lan deli! Kanını yerde bırakmayacağım, bekle. Deli kanını yerde bırakmayacağım. Bekle. Lan kim o bıçak fırlatan? Bu bıçak fırlatan kim? Bir akıllı olsun ilk öncelikle. Bir akıllı olabilir mi? Bir akıllı olsun. Bir dakika ben hala çözemedim diyecektim ki öldük ya.
Ortam kaynıyor karşı. Kaynıyor. Senin sayende deli deli. Senin sayende kaynıyor. Kızı sal moruk. <laughs> Kızı sal moruk. Oha şunun kafaya bakın. Bu ne lan? Oha dilini görüyorum. Arkadaşlar dilini görüyorum. Şunu da bir kapatayım. Allah. Hadi kule. Hadi kule yapalım arkadaşlar. Kule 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 kule. Arkadaşlar dediğim gibi bu serinin devamını gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmanız yeterlidir. Deli orada dans ediyor. Ben de aşağıda dans edeceğim. Hop hop. Ulan dansımız bitti. Ankara'nın bağları. Artık Ankara'nın bağlarını koymayacağım arkadaşlar buraya çünkü telif melif yeriz vallahi hiç e, onlar e, onlarla uğraşacak şey de değilim. Vallahi yani ne diyeyim artık. Arkadaşlar ben sizlere güzel videolar çekmeye çalışıyorum. E, hepinize destek oluyorsunuz. Bazıları destek oluyor. Hepinize çok teşekkür ederim gerçekten. E, bu serinin devamını gelmesi istiyorsanız daha fazla destek, daha fazla abone, daha fazla like arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Mua! Şimdi ekranda kocaman bir kalp belirdi size. O da size gelsin. Evet şimdi oyunumuza geçelim. Fazla şey yapmayalım. Bunu çıkartmayalım arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Ee, şimdi burası şelalenin bağına dönmüş arkadaşlar. Ee, şöyle şuradan bir çıksam, ekran çok karıştı biliyorum şu an siz de rahatsız oldunuz bundan. Ama ben e, kilolu olduğum için buradan sığmıyorum. Evet zıplayarak çıkarım ben de. Hayırdır yani siz, siz bana mı kilolu diyorsunuz ya? Hmm, burada bir bıçak var. Buradan Şerif'in tabancasını alayım. Aldım, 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 aldım. Şu arkadan ilk gelen kişi katil arkadaşlar. Arkadan ilk gelen kişi katil. Allah! Allah katil orada. Aa! Arkadaşlar katil şehre indi. Biz ne kadar beceriksiziz ya. Vallahi biz çok beceriksiziz. Aklına. Evet arkadaşlar yine oyunumuz başladı. Bir katil olamadık. Bir katil olamadık. Şunların hepsini biçecektim de. Vallahi şöyle gidelim bakalım şuradan. Şöyle girelim. Hmm, hmm, hmm. <laughs> Arkadaşlar yani kapıya ne gir? Ben buraya girmek istiyorum. Niye kilitlediniz burayı? Şşş, alo size diyorum. Niye kilitlediniz burayı? Niye? Ben burada uyuyacağım belki. Allah Allah diyecektim ki orada birisi öldü sanırım. Lan deli! Ulan deli! Ulan kim katil? Evet bu katil. Tamam. Tamam o katil olduğuna göre şimdi ben onu gideyim. Kesin Şerif de buradadır zaten. Halbuki koltukta öyle bulundu. Şu coinleri toplayın da vallahi coinler iyi arkadaşlar ya. Coinler her zaman iyidir. Şu arkamdan gelen de iyi zaten. O Hüzeyfe. Hüzeyfe miydi o? Sanırım Hüzeyfe. Evet.
Patates murder. Lan yok ben değilim. Vallahi ben değilim. Lan ben değilim. Ben değilim arkadaşlar. Ben olsam niye? Ya var ya. Allah! Kaç! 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 Arkadaşlar sesim yankılanıyorsa kusura bakmayın ya da sesimde e, ufak tefek sorunlar olursa ona da kusura bakmayın. Allah! Koş patates koş! Allah, katil bu mu lan? Katil kim ben hala çözemedim. Gördüm ama kimin olduğunu. Hala çözemedim arkadaşlar. Peki. Aa! Yine öldük ya. Yine öldük. Bir işi beceremedik. Ya var ya arkadaşlar ben küstüm ya. Herkese küstüm. Beni öldürüyorsunuz ya. Bu ne? <laughs> Ben burada ağlayacağım. <laughs> Ağlayacağım ben burada. Vay be Hüzeyfe. Helal olsun sana. Helal. Alkış. Hüzeyfe'ye bir alkış arkadaşlar. Hepinizden bir alkış. Lan bu neredeyiz biz? Lan ne yapıyorsunuz? <laughs> Şunlar tiplere bir bakar mısınız ya? Ne kadar tatlı. Aybüke uçuyor. Oha, Aybüke'nin ayakları yerden kesildi. Aybüke Spiderman. İki şey deli Spider. Aybüke de uçmayı öğrenmiş. O da Superman. Şuradan bir radyo mu alsak, ne yapsak? Radyoya bakalım ne kadarmış. dört yüz yetmiş beş Robux, dört yüz yetmiş beş Robux vermeyin arkadaşlar bana. Gerçekten vermeyin. Gerek yok. Yani sadece şarkı açıyorsunuz. Şarkıyı açınca ne olur? Milleti rahatsız etmiş oluyorsunuz. Yani ben de şu delinin kafasına bir çıkayım. Allah! İnşallah murder olurum. Of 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 of, şu video boyunca sadece bir kere şerif oldum. Onda da zaten adam öldürebilir. Vay Aybüke! Burada soygun yapıyorsun, bize söylemiyorsun ha. Küstüm ben sana. Ben küstüm gerçekten. Şöyle gideyim. Şöyle gideyim arkadaşlar. Ee, bura çarşı pazar karıştı valla. Şuradan ben bir bıçağımı alayım da öyle dur. Ben alamadım. Neyse olsun. Alamadık. Yapıştırmışlar oraya. Ay, Allah, burada bir tane kelle var. Ne yapacağız bu kelleyi arkadaşlar? Neyse. Aa, kanatlı peri. Kanatlı peri <laughs> ölmüş burada. Arkadaşlar kanatlı peri ölmüş. Deli de beni takip edip duruyor var ya, kesin deli katil. Şuradan ben bir gideyim de aşağıya. Buradan bir kurtulayım. Şu sniper'ımla bir adamları bir vurayım arkadaşlar, değil mi? Ee, şuradan bir gideyim, tamam. Coinleri toplayalım. Coinleri topladıkça para kazanalım arkadaşlar. Ee, kesin. Allah! Hüzeyfe katil kaç! Hüzeyfe katil.
Arkadaşlar bence bu Hüzeyfe'de hile var ya. Şuna bakın kaç el arda arda murder oldu. Ne diyeyim artık, biraz da keşke biz murder olsak. Aha, orada birisini girerken gördüm. Bir dakika. İçeride gizli yerler var. İçeride gizli yer, biz şişko olduğumuz için giremiyoruz arkadaşlar. Bu elimizde oynayalım. Yavaşça videomuzun sonuna gelelim isterseniz. Ee, bu elde oynayalım bakalım neler olacak neler bitecek. Şöyle ben şuraya bir gideyim. Şuradan bir çıkayım. Çıkamadım. Şuradan gideyim. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, buraya da çıkmış bulunmaktayım. Kral Esat'ı. Kral Esat'ı. Ben de mi otursam oraya buraya. İleride, ileride bir şeyler yok. Ben şuraya şöyle lan tekme atacaktım da neyse. Daha önce. Neyse ben aşağıda dans edeceğim. Iptıs çıktı, ıptıs çıktı, ıptıs çıktı. Benim dans etmemi neden bozuyorsunuz acaba? Bir sorabilir miyim? Lütfen cevaplayın. Ya da cevaplamayın, boş verin ya. Hadi oyun, sen de oyunu başlat artık ya. Bıktım vallahi, beklemekten bıktım. Aa, ah, beni dinliyor arkadaşlar. İşte. Of of. Ay, bıktım bu hayattan. Innocent olmaktan bıktım. Yeter artık. Yeter. Yeter artık. Yeter. Yeter artık. Yeter. Astrolist mi olsam arkadaşlar, ne yapsam ya? Çok iyi şarkı söylüyorum. Hop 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 hop. Koş patates koş. Sana ihtiyacımız var. Oy oy. Lan buradan da geçemiyorsan patates artık sana yazıklar olsun ya. O kadar mı kilo aldın ya? Şunun kilosuna bir... Deli! Neden söylemiyorsun baştan deli? Oha, amuda kalktı. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Buradan da bütün takipçilerime selam yollarım. Hepsine ayrı ayrı kalpler, ayrı ayrı öpücükler yollarım. Arkadaşlar dediğim gibi e, bu serinin devamının gelmesini isterseniz ya da istiyorsanız e, dediğim gibi like atmanız yeterlidir. Bir, bir de yorumlarda Roblox dışında ya da Roblox içinde hangi oyunlar ya da hangi mapleri oynamamı, tanıtmamı, göstermemi, yapmamı, öğretmemi istiyorsanız onları yorumlarda belirtin. Ben de onlara göre hareket edeceğim. Arkadaşlar abonemiz artışa geçiyor, düşüyor. Bu abonemizin yükselmesi için e, abone olmanız da yeterlidir. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bay Patates ailesi olarak kendinize iyi bakın. E, sağlıcakla kalın.